Ginkgo biloba yaşayan en eski ağaç türlerinden biridir. Tek bir ağaç bin yıl kadar yaşayabilir. Ginkgo'nun tıbbi kullanımı antik çağda milattan önce iki bin sekiz yüz tarihli en eski Çin Materia Medica'da belirtilmiştir. Yaprak ginkgo ağacının tıbbi özlerinin yapıldığı kısmıdır. Ginkgo biloba kan inceltme ve damar genişletme eylemleri yoluyla dolaşımı iyileştiren bazı bileşikler içerir. Ginkgo biloba ağacının yelpaze şeklinde yaprakları ve kötü kokan yenmeyen meyveleri vardır. Meyvenin zehirli olabilen bir iç tohumu vardır. Tohumlar ayrıca nöbetler ve bilinç kaybı gibi ciddi yan etkilere neden olabilecek bir toksin içerir. Bu yüzden tedavide sadece yapraklar kullanılır. Ginkgo biloba yıllardır Avrupa'da zayıf kan dolaşımı için yaygın olarak kullanılan bir ilaç olmuştur. Ginkgo biloba ekstresi organik ekstraksiyon ile ginkgo ağacının kurutulmuş yapraklarından hazırlanır. Beyindeki ve periferik dolaşımdaki kan akışını iyileştirmek için takviye olarak kullanılır. Ginkgo yaprakları her ikisi de antioksidan olan flavonoidler ve terpenoidler içerir. Flavonoidler hücreleri ve dokuları oksidatif stresten korumaya yardımcı olurken, terpenoidler kan damarlarını genişleterek ve kan trombositlerini daha az yapışkan hale getirerek dolaşımı destekler. iki yüzden fazla çalışma ginkgo biloba'nın dolaşım ve beyin fonksiyonu üzerindeki etkilerini doğrulamıştır. Ginkgo biloba kullanımı aşırı kan trombosit pıhtılaşmasını önleyerek kanı inceltmeye yardımcı olabilir. Ginkgo biloba ekstresi erkeklerde iktidarsızlık sorununun sebebi olan kan akışı eksikliği nedeniyle erektil disfonksiyonun tedavisinde etkili olabilir. Ginkgo biloba kan akışını iyileştirdiğinden aralıklı topallama veya bacaklara kan akışının azalması nedeniyle ağrısı olan kişilerde de incelenmiş ve periferal kan akışı yetersiz olan hastalar için olumlu etkiler sağladığı tespit edilmiştir. Topallama olan hastalar arasında hem toplam yürüme mesafesi hem de ağrısız yürüme mesafesi plasebo alanlara kıyasla Ginkgo biloba ekstresi alanlarda önemli ölçüde artmıştır. Ginkgo biloba ekstresi yüzde yirmi dört glikozitler ve yüzde altı terpen laktonları içerecek şekilde standartize edilir. Ginkgo biloba'nın etkisini görmek dört ila altı hafta sürebilir. Klinik çalışmalarda genellikle günlük doz olarak yüz yirmi ila iki yüz kırk miligram arasında kullanılmıştır. Ginkgo biloba bazı ilaçlarla olumsuz etkileşim potansiyeline sahiptir. Bu yüzden ilaç tedavisi görenlerin doktora danışmadan kullanmaları önerilmez. Kanama riski nedeniyle ameliyattan veya diş tedavisinden bir iki hafta önce ginkgo kullanımına son verilmelidir. Dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli konu ise ginkgo biloba ekstresinin kalitesiyle ilgilidir. Kanadalı araştırmacılar tarafından yapılan bir çalışmada farklı firmalarca üretilen yirmi dokuz ginkgo biloba ekstresi incelendi ve bunların sadece yüzde onunun ginkgo biloba özü içerdiği tespit edildi.
Takviyelerin geri kalan yüzde doksanı ise ginkgo biloba ile ilgisi olmayan yabancı maddeler içermekteydi. Doğal tıpla ilgili kanıta dayalı araştırmaları ve gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.